Şimdi Ötüken'e gelelim. Neden e, kutsal olarak anılıyor Ötüken?
Şöyle diyelim, yani sıla-i rahim gibi mi düşünelim? Yani veya en iyi yiyeceklerin özgürce yaşanabilen suların bitme, bitmediği, otların da bitmediği bir alan. Hep bunu düşün, sorunuzu ben yani çocukluğumdan beri düşünürüm. İşte Allah nasip etti, buraları gördük.
Ay bize de inşallah.
Defalarca. Yani oradaki o dağların, vadilerin arasındaki şeydir. Orhun Irmağı, bunun doğu sınırı, bugünkü Arhangay eyaleti, ay, vilayeti diyelim, o şeyle, Aymegi diyorum, tabii vilayeti, merkezi de Çeçerlek.
Hı hı.
Çeçerlek çiçeklik demek. Türkçe'ye bakın kelime. Yani Moğollar çeçerlek diyor, bir şey olarak çiçeklik. Bu bölge şöyle Hangay Dağları'nın şey tarafı, yani dağın güneyi, kuzey tarafında o yeşillik alanlar. Burada çok sayıda ırmak var. Tamır ırmağı var. Bir damar, tamır damar demek bakın oradan. Kol, şeyimizin damarları gibi birçok ırmağın suladığı. Aynı şekilde Hanuy, Hun, Hunuy ırmakları var. Küçük küçük ama bol sulu ve otu hiç bitmeyen, hayvanların her zaman beslenebileceği bir yer. O yüzden Yuduk, Idık Ötüken diyorlar. Kutsal Ötüken demesinin sebebi Bilge Kağan'ın bu.
Peki burası böyle orman diye de geçer. Yani ormanlık bir alanı var.
O, yış, yış dedi. Orman olan yerleri de var bu fotoğrafta. Bakın şu çiçekleri görüyor musunuz?
Aa, çok güzel, çok güzel.
Evet, görebiliyor musunuz? Orman şey içerisinde e, çiçeklerle birlikte muhtemelen.
Ay çiçeklere bakın. Görüyorsunuz değil mi çiçeklerin nasıl rengarenk olduğunu? Oradan sanki böyle uzaktan sanki hani papatyamsı beyaz bir ama moru var, pembesi var, sarısı var.
Evet.
Neydi çeçek? Neydi bir daha söyleyeyim, çeçek.
Çeçelek. Evet, burası bunun yakınında olan bir yer işte o bölgede.
Çeçellek, çeçel. Bunun yakınında. Ay çok güzel ama.
O yüzden e, bu ağaçlar böyle, çam ağaçları da var, kayın ağaçları da var.
Bu ağaçlar hep böyle mi? Bu cins mi ağaçlar?
Esas iki tür var. Yani başkaları da var belki vardır benim bilmediğim ama en çok gördüğüm ki mitolojik hale de dönüşen bu çamdır ve şeydir.
Bu Ötüken ne kadarlık bir alan?
Ee, bizim Konya gibi ya da Ankara gibi bence, yani öyle, o şekilde anlatmaya çalışayım.
Ha.
Arhangay eyaleti bir kısmı Bulgan'a da giriyor mesela, Orhun Irmağı'nın aktığı yer ve biraz kuzeyde. Bu bölgede bakın burada ormanın da biraz şeyi var.
Oo.
Ee, uzun şekliyle birlikte ve de o yol da yok. İşte ise insan eli fazla değmemiş, toprak yoldan araçlar ilerliyor. Yani yürümek zor. Hani ara, araçta yürümek de zor.
Şimdi mesela gitmek istedik.
Hı hı.
Hani siz söz verdiniz ya. <laughs> Yani değil mi, söz verdiniz.
Evet.
Hadi dediniz, böyle atladık gidiyoruz. Nasıl gideceğiz?
Uçağa bineceğiz, Moğolistan'a gideceğiz.
Tamam, burada bindik uçağa.
Tamam. Orada araç kiralayacağız. Araçla gidebiliriz. Çok kolay.
Ha, araçla çıkacağız.
Tabii tabii.
Sonra bir yerden sonra kendimiz yürüyeceğiz.
Yok yok, araç her tarafa gider. Yani bu dediğim yerler ama yok, normal toprak yolu var.
E yol yok dediniz ya.
Yani Türkiye'de eskiden böyleydi zaten.
Hı.
O yüzden bu vadiler görülmesi açısından bunları göndermiştim. Gerçekten o niye Ötüken dediğimiz anlam o. Şimdi bozkır sadece çöller akla gelmesin.
Evet.
Veya çöller de var ama çöl, çöller akla gelmesin. Ee, şeyler de var. Esas bu. Ee, bütün hikayenin döndüğü bu rekla e, şeyin böyle hani e, hayvanları hayatını sürdürebildiği bir alan.
Peki şimdi buralarda bizimkiler böyle çadırların içinde öyle mi hayal edelim? Hani şu anda gördüğüm kadarıyla.
Tabii çadır var. Ya aslında çadır resimleri buna yakın yerlerde çadır alan, çadırlık alanlar da var. Bunun arka tarafında başka yerleşim alanları var. Ben şimdi onların peşindeyim. Onu bulmak istiyorum.
Nasıl yani?
Bunu şey söyleyeyim televizyon. <laughs> Yani böyle bir Türk şehirlerinden söz ediliyor kaynaklarda.
Ha.
Onların yerini bulmak istiyorum. Öyle bir şey var.
Peki şöyle bir ortamda arkeolojik çalışmalarla mı yoksa hani Çince şey eski Çince metinlerin peşine düşerek
Ya şimdi sağ olsun o Çince metinlerde bilgiler var. Ben zaten esas gücümü Çince metinlerden alıyorum. Yani esas ben arkeolog değilim sonuç.
onlar lokasyon veriyor mu?
Çoğu zaman veriyor.
Ne mesela nasıl anlatıyor?
Yön kalır. Yani mesela e, şu, hangi bölge, hangi yerleşim yerlerinin olduğu, hangi ırmakların, hangi dağların olduğu onlara göre ve bazen kilometre veriyor tahmin olarak.
Ha, ırmakların arasında, dağların berisinde falan anladım. Oo, şuraya bak.
Evet.
Ay, şu, şu görüntü çok güzel değil mi?
Tabii muhteşem görüntüler var. Bakın motosiklet atın yerine artık motosiklet alıyor bazı yerlerde.
Evet, az önce geyiklerin yanında da motosikletler yerdeydi.
Tabii o, o şekilde o çadırları e, görüyorsunuz. Bu Tamır Irmağı'nın bir kenarı şeyden e, bu Coşkun Oğuz Namlı'ya teşekkür ederim. O çekti bunları.
Hmm, güzel çekmiş.
O e, miras coğrafyaları çeken arkadaş. Beraber çektik de o, o çekti.
Bu şey T R T Avaz'daki, evet.
T R T, T R T Avaz'daki. T R T.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten Türk dünyasına ilişkin ben mesela bir şey merak ettiğimde diyelim ki kımız. Mesela açtım o T R T Avaz videolarından faydalanıyorum. Yani çok şeyli güzel kaynaklar var orada.
Tabii. Tabii.
Harika.
İyi bir arşiv oluştu T R T'de.
Kesinlikle.
E, bu miras coğrafyalarda da bence o şeyler muhteşemdir. Burada mesela
Ya gökyüzü böyle ne kadar hani e, evet parlak çok, yani burada fotoğrafta gözüktüğü gibi mi?
parlak şey. Gerçekten öyle. Gece de çok güzel ama.
Ay böyle yıldızlar falan ha.
Ya yıldızlar dokunacakmış gibi görüyorsunuz, hissediyorsunuz kendinizi.
Nerede kaldınız gece?
Gece çadırlarda kalıyoruz. Yani arazide olduğumuz zaman tabii başkentte otelde ama arazide çadırlarda e, kamplar var. Yani veya hiç kamp olmasa bile şeylerde e, çadırlarda kalıyoruz.
Güvenli mi oralar?
Güvenli bir problem yaşamadık çok şükür ama bir şey daha söyleyeyim.
Aha.
Mesela ben dışarıda yattığım da çok olmuştur. iki bin on ikideki o büyük gezide bir hafta hiç arabada yattığım, yattığım çok zor anlar. Yani seviyorum ben o hayatı ama
Hmm, erkek olmanın avantajları işte.
onları da o şekilde yaşadık yani o zorlukları yaşadığımızı söyleyebilirim. Ama az.
Ama sizin için keyiftir, ne olacak ki?
Herhalde tabii.
Yani şuraya seni götüreceğim, bir hafta arabada kalacaksın deseler gidilir yani.
Tabii. Evet, bu Dukallar, bu kuzey artık. Bu Sibirya coğrafyasını ayrı değerlendirmek lazım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu mesela e, Moğolistan'da da orada Ötüken'de de karşılaştığınız tipler, yani o az önceki genç kızınki gibi miydi?
Hı hı. Hı hı. Bugünküleri öyle.
Ha, bugünküler.
Ama bunlar Moğol.
Bunlar peki bizimkiler zamanında diyelim ki işte şey yaptık, zamanda yolculuk yaptık, ışınlandık gittik, <laughs> tamam mı?
Hı, evet.
Göktürkler bize benziyor mu?
Biziz. Biz bize benziyor.
Yani biziz de bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
<laughs> Siz de aslında çok benzemiyorsunuz sokakta karşılaştıklarımıza.
Yok ama onlar değil. Şey olarak baktığımızda <laughs>
<laughs> Ya Allah aşkına sevgili seyirciler, hocam çok değişik bir tip değil mi? Bak gözler falan çekik. Ha? Evet hocam öyle. Sizin nerelisiniz?
ben ben Yalovalıyım. Yalova'nın köyünden yani Osmanlı Türk'ü diyelim şey olarak.
Ha?
Türkiye Türküyüm. Osmanlı köyü bizim köy Osmanlılar zamanında kurulan. O zaman gelip yerleşilen Yalova'nın İlyas köyü. Yani çok şey değil e, esasında.
Ha. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Benim biraz gözlerim çekiktir. Ama sizinki kadar değil. Mesela benim gözler Giresun.
Giresun. Olabilir.
Mesela anne tarafım e, göçmen.
Hmm.
E, baba tarafım e, böyle hafif çek ve mesela elmacık kemiklerim falan
Şimdi biraz bu tip tipleri doğrudan bağlanmamak da lazım.
oradan.
İklim özellikleri vesaire değil. Ben mesela bakıyorum.
Ama bana mesela hep Çepni derler.
Çepni. Siz Çepni. Bu Giresunlar genelde Çepni.
Öyle mi derler yani?
Çepnidir e, şey olarak. Ama Karadeniz'e Kıpçak da çok geldi.
Hmm.
Şimdi benim anne tarafım da Kıpçaktır, o yüzden de e, söyleyelim. Ama e, tipleri ayırmak doğru değil. Fakat eski Türkler e, iddia edildiği, yazıldığı gibi çok çekik gözlü değil.
Öyle mi?
Böyle heykeller az önce geçti. Heykellere baktığımız zaman görüyoruz zaten. Çin kaynaklarında da yazıyor.
Hmm.
Hunlar zamanına ait çok önemli Noyunula kurganları var. Orada tipler var ama aynı bizim gibi.
Yani çok çekik değil ama yine de çekik herhalde. Çünkü mesela tarihi dizi...
Yarım gibi. Sizi, sizi, sizi çizer gibi çizmişler diye düştüm. Türkiye Türklerini çizer gibi çizmişler ortalama.
Hmm.
Şimdi bizde mesela tabii Türkiye'de Oğuzlar var ama Kıpçaklar, diğer Türklerden gruplar da var esas olarak. Bu mesela bu Hoyt Damır yazıtı bakın aklıma geldi de çok e, hoşuma gitti.
Hmm.
Bunlar
Ya kıyafetler, ay muhteşem.
muhteşem.
<laughs> Kesin gitmemiz lazım.
Kürk.
Harika. Peki kımız içiyorlar mı?
Kımızı her zaman içiyorlar. Tabii ben de içiyorum gidince. Ee, muhteşem.
Bir biz içe, içemedik. Ha?
Evet, size sözüm var.
Tamam vallahi.
Kımızı e, ama kımız ve at eti özellikle. E, bakın şu anda kımız yediğim, içtiğim an
At eti yediniz mi siz? Yani bayağı bu şey gibi değil mi? Böyle ayran gibi bir şey.
ekşi ayran.
Ama kısrak sütü.
Tadı olarak tabii kısrak at, at sütünden yapılan.